Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Telegram ile ilgili merak edilenler veya bilmeniz gereken şeyleri anlatacağım. Birinci özelliğe geçelim arkadaşlar. Gizli sohbet imkanı sunar. Sunduğu teknoloji sayesinde Telegram bile mesajlarınızı göremez. WhatsApp ile biliyorsunuz arkadaşlar, WhatsApp ile bir rekabet içinde olan Telegram WhatsApp'ın en eceli düşmanıdır gibi bir şey. Arkadaşlar ikinci e, özelliğe geçelim. Telefon numarası ile kayıt olunur. Ancak telefon numarası verilmeden kullanıcı adı ile görüşme yapılabilir. Bu da güzel bir şey arkadaşlar, bir özellik. Üçüncü özelliğe geçelim. Bulut tabanlı mesajlaşma özelliği ile her platform saniyeler içerisinde karşınıza gelir. WhatsApp'ta da aynısı var tabi. Dördüncü özelliğe geçelim arkadaşlar. Görüntülü ve sesli mesaj vardır. Aynısı WhatsApp'ta da vardı arkadaşlar. Bu da pek güzel bir, bu da güzel aslında. Beşinci özelliğe geçelim arkadaşlar. Telegram dahil üçüncü taraflara iletilmesi yasaktır. Ben bunu pek sevmedim arkadaşlar. Çünkü WhatsApp'ta duruma falan atabiliyor biliyordu insanlar ama Telegram'da yapılamıyor. Bu biraz kötü bir şey. Devam edelim. Altıncı özelliği arkadaşlar. Kendini belirli bir süre sonra otomatikmen silen mesaj özelliği vardır. Güzel arkadaşlar. yedi. Ekran görüntüsü alındıktan sonra karşıdaki kişiye belirtilir. Arkadaşlar güzel şeyler okudum, okudum. Sizin için araştırdım, buldum ve not aldım. Arkadaşlar bu videoların devamını diliyor istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve eğer bu video beş like'tan fazla gelirse videonun bir videosunu daha yapacağım. İyi günler.